Bugün bacakları çok iyi durumdaydı. Bugün poposunu kaldırıyorsa demek ki çok güzel gelişmelerimiz var. Aha, tekmeleme. Anneyi tekmeleme. Çünkü bugün bacaklarının hareketi çok az. O yüzden hani böyle aktif olarak yapıp yapmadığını buradan çözebiliriz. Ve güzel. Buradaki hareketteki amacımız, yani şöyle söyleyeyim. Asya'nın burada beş puan alabilmesi için benim böyle kaldırdığımda direkt Asya'nın emeklemeye gelmesi. Bu benim için beş puan. Tabii baş kalkık, gövde doğal bir pozisyonda emekleme pozisyonuna gelmesi. Bu benim için beş puan. Şimdi eğer ben böyle kaldırdığımda burada hiç popoda kalkma görmeseydim bu sıfır olurdu. Popoda kalkma görmediğim zaman da bu şekilde Asya'yı öne arkaya çekecektim ben onu görene kadar. Şu an Zaten şöyle, hani Asya'nın hareketleri iyileştikçe fark etmişsinizdir daha bilinçli davranıyor artık. Takibi, çıkardığı sesler. Evet. Asya hazır mısın? Asya hazır mısın? Burada hani Asya için zaten kilit nokta gerçekten boynunu tutması. Boyun hareketine, yani bu stabilizasyonu kazandıktan sonra geri kalan kısmın çok daha çabuk hallolacağını düşünüyorum. Bebekteki gelişimdeki gibi üst ekstremite, bu omuz kuşağı ve boynun birlikte tutulması, oradaki stabilizasyonun sağlanması demek. Diğer kilitlerin de daha hızlı açılmasını sağlaması demek. Yani oturmak için de, hatta düzgün yatmak için bile bu stabilizasyona ihtiyacımız var. Bizim omuz kuşağımız bu arada çok fena değil. Hani destek verdim de burası rahat. Kendini inanılmaz savurmuyor. Ben şu an boynumuz zayıf. Onun da zaten sebebi geçirdiği ameliyat ekstra etkilemiş. Ama gelişmemiz de güzel. Şimdi D M I'ye özgü bir hareket değil. Sadece stabilizasyon amaçlı kullanıyorum. Asya bu şekilde omuzlarını arkaya doğru gerdiğimde hem birazcık germe yapmış oluyoruz, hem birazcık oturma yapmış oluyoruz. Başını daha güzel kaldırdığını görmüştük önceki seanslarda. Ama maalesef beni yalancı çıkarmak için elinden geleni yapıyor şu an, kaldır kız. Tamam. Tamam, tamam, tamam. Bu Asya'nın yine before after'ını söyleyelim. Bu bir değerlendirme hareketi zaten, oturmaya gelmeyle alakalı. Bu hareketin beşi de şu şekilde. Benim Asya'yı hafifçe yan çevirdiğimde Asya'nın böyle tüm vücudunu çevirdiğim tarafa doğru toplayıp işte verdiğim uyarıyla birlikte kolundan destek atarak, alarak oturmayı başlatması ve oturmaya gelip burada kalabilmesi. Bu bizim beşimiz. İlk deneme yaptığımızda hani Asya kolları tamamen vücuduna karşı toplu ve açıkçası çok da bir hareket çıkarmamıştı. Asya o zaman sıfır şeyde harekette. Şu an geldiğimiz seviyeyi söyleyeyim. Her zaman eşlik etmese de sağa doğru döndüğümüzde sol kolu toplayıp alabiliyor. Bakayım, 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 bakayım. Aferin.
Şimdi ben buraya kadar eşlik ettiğimde geri kalanını kendisi toplayıp kendisini kaldırıyor. Artık bir kolumuz aşağıda. Zamanla bundan destek alarak da kalkacak. Kalk, kalk birazcık daha. Ve şöyle de bir artımız var. Asya burada ortaya geldiğinde artık daha fazla çabalamıyor. Bu şu demek, orta hat duygusu Asya'da hani kaybolmamış var. Şu an ortanın bu olduğunu, rahat pozisyonun bu olduğunu biliyor. Ben mesela geriye doğru kendini sallamıyor veya biraz önceki oturma pozisyonundaki gibi öne doğru bacaklarını ittirmiyor. Buraya geldiğimizde biz artık tamamen rahatız. Bacaklarda da uzun bir süredir bir hareket görmüyorum. Şu pozisyonda kendini güzel koruyor.
Aslında vücut dili de hangi hareketlerde rahatsız, hangi hareketlerde iyiyim diye bize de
Hı hı. Çevreye karşı daha bilinçli. Beni, beni görünce suratı asılıyor mesela.
<laughs>
<laughs> Bunlar falan çok fark ediyor. Şimdi bilinci daha çok toparladıkça, hareket kazandıkça bilinci açılacak. Bilinci daha çok toparladıkça hareket repertuarımız daha fazla artacak artık. Ben mesela şu an Asya'ya komut vermiyorum. İşte başını kaldır, şöyle yap vesaire diye. Zaten hani D M I içerisinde komut yok. Ama zamanla eklemem gereken şeyler olacak. Çünkü sadece D M I ile bir yere varamayız. Tek başına olmaz.
Uyuma, hey.
Hemen fırsattan istifade.